Herkese selamlar, ben Jin. Dereceli maçtayız arkadaşlar.
Saniye sonra ulaşacak.
Hayabusa aldım. Farklılık olsun istedim. Bugün de Hayabusa oynayacağım.
Minyonlar
Şunu şuradan seçelim. Bir hasırda bir kalsın.
Dost olmaz.
Ormancı mıyım, mit miyim, neyim belli değil. Ortaya karma karışık bir şeyler çıktı. Bakalım bizi bu maçta ne bekliyor. Karşımızda Parson var. Kullan bakayım yeteneğini.
İhanetin bedeli kandır.
Ay, kafamıza vurdu.
Sağlam vücut sağlam başta olur.
Nana dürt, Nana korkma da dürt. Ha, bana yardım etme şimdi.
Acı güç olmaz.
Yardım etme bana. Etme yoksa alamam ben onu. Etme yardım.
geri çekil.
Abi gelme gelme. Gelmen zarar.
İhanetin bedeli kandır. Sağlam vücut sağlam başta olur.
Orada bütün şurikenleri vurdum herhalde kafasına.
Gölgenin gücü bilgide yatar.
Aa bizim mavi... Aa bizim red'i almışlar. Kim almış? Bot mu almış? Yok. Aldous almış. Yanında Parsa gibi şampiyon olduğu için biraz rahat takılabiliyor tabii ki de.
Gibi dost olmaz. Sağlam vücut sağlam başta olur.
Şimdi biz buradan tapa doğru bir yavaş yavaş yürüyelim bence. Tapta ne oluyor? Birazcık can yakıyorlar.
Güçlü bir ninja gördünüz mü?
Orada birazcık can yakılıyor abi. Aldous'la gank atıp kill alınıyor. Tuhaf tuhaf şeyler oluyor açıkçası.
Gölge gibi dost olmaz. Gölgenin gücü,
Sen bir öl kardeşim. Güzel, ilk killimizi aldık. Orada sabırlı davrandık, bekledik ve ilk killimizi aldık. Puşla puşla burayı, puşla. Puşla burayı.
gölge gibi dost olmaz.
Hızlı puşla. Ben bota doğru gideceğim. Şu mikrofonu birazcık yakınlaştırayım. Çünkü geriye doğru yaslanarak oynuyorum.
Acıyla güç bir yerde olmaz.
Abi hıza bakar mısın?
Gölge gibi dost olmaz. Gölgenin gücü
Ölmeyebilir bu arada. Aynen öyle. Orada gölgeyi tuttursaydım keserdim.
ihanetin bedeli kandır.
Acıyla güç bir yerde olmaz. Gölgelerin gücü adına.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Başka bir ninja gördünüz mü?
Buradan bana ekmek çıkar gibi duruyor ya.
Gölge gibi dost.
Hop güzel tertemiz. Vur ona da vur.
İki de iki.
İhanetin bedeli kandır.
Geri çekil. Seri katil.
Çok iyi.
Acıyla güç bir yerde olmaz.
Tamam bence zorlamayın ya. Zorlamaya gerek yok orada. Bir mantığı yok o arkadaşa girmenin ama siz bilirsiniz.
Başka bir ninja gördünüz mü?
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Geri çekil.
Sağlam vücut sağlam başta olur.
Geldim geldim geldim. Yürü ona yürü yürü geldim.
Gölge gibi dost olmaz. Sağlam vücut sağlam başta.
Direkt umutsuzluk çıkacağım. Bitmeyen savaş çıkıyorum normalde önceden. Fakat daha iyi olacak ya. Ulti hasarım yükselecek. Aralarına girip birkaç tane ultiyle kill alıp çıkmak istiyorum.
Bilgide yatar.
Bitmeyen savaşı o şekilde hızlı toplarız diye düşünüyorum ya. Çünkü çok fazla fayda oluyor oyunda. Ne kadar ultim çok vurursa o kadar daha iyi olur.
Saldır.
Başka bir ninja gördünüz mü?
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı.
İhanetin bedeli kan.
Katil.
Benim burada olduğumu biliyordur. Buna rağmen burada mı bekliyorsun?
Başka bir ninja gördünüz mü?
Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı.
Sağlam vücut sağlam başta olur.
Yakala yakala kes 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 kes.
Kana susamış.
Saldır!
Gölgenin gücü bilgide yatar.
Yine mi fight ya arkadaş, bir mavi alsaydım.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne fight yaptınız be?
Düşman ikide iki attı.
Sağlam vücut sağlam başta olur. İhanetin bedeli kandır.
Kuleniz saldırı altında.
Gölge gibi dost olmaz.
Smite'ımız yok ama bir deneyelim bakalım bunu. Ne ihtiyacım var açıkçası ya.
Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
İhanetin bedeli kandır.
Buraya kadar. Düşman
Arkadaşlar yine klasik top lane. Sürekli fight oluyor. Hiç durmuyor fight. Adamlar zorluyor, bizimkiler de haliyle cevap vermek zorunda.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Saldır!
Gölge gibi dost olmaz.
Durdurulamıyor.
Ne olacağını biliyordum bu arada. Önceden tahmin ettim.
Geri çekil.
Acıyla güç bir yerde olmaz.
Yine geliyorum abi. Yine topta fight var. Geliyorum, geliyorum.
Seri katil.
Yine olacak bu arada.
Takım arkadaşın
Artık ben burada böyle bekleyeyim bence.
Good game.
Bekliyorum abi. Bakalım ne olacak. Ben gidi ben gelince mi bu cidden durdunuz? Yok abi, ben bu şeyi bozmuyorum.
Başka bir ninja gördünüz mü?
Hadi beni hopla, beni hoplat ne lan? O nasıl bir cümle lan? Jin ne, neler diyorsun Jin?
Gölgelerin gücü adına.
Toplan.
Başka bir ninja.
Hadi oğlum pazara. Hop.
Takımın bir kule yıktı.
Oğlum bir bırakın lan. Tamam lan, şakaydı şaka. Pazara falan değil, şakaydı. Amına amına amına. Hop. Selamun aleyküm.
Edildi. Düşman
Güzel güzel, pazara pazara. Bu da hala beni kovalıyor. Kesin abi onu. Kesin onu. Hop. Hop.
ikide iki. Lord yakında dirilecek. Bir kule yıktı. Geri çekil.
İhanetin bedeli kandır.
Bayağı uzun oldu Hayabusa oynamayalım da. Zor değil ya.
Gölge gibi dost olmaz.
Yardım edin. Ölmek istemiyorum.
Acıyla güç bir yerde olmaz.
At ultini. Öldüm. Ha, oradan da kurtulamazdım artık.
Her çözüm kaderini taşır.
Aldous üzerimizde atlıyor ikidir ya. Biz de birilerini keserken. Ben bir doğa rüzgarı alayım da sen bir gör bakalım aslan. Ya da A D C yerine Aldous'a mı fokuslasam acaba?
Düşman ikide iki attı.
Düşmana üçte üç verdik. Okey.
Gölge gibi dost olmaz. İhanetin bedeli kandır.
Bırak kardeşim. O telefonu usulca bırak bakalım.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında. Toplan, geri çekil.
Sağlam vücut sağlam başta olur. Gölgenin gücü
Öldü bunlar, öldü bunlar, öldü bunlar.
Bir düşmanı katletti.
Gel bunu da kes, gel. Gelin beyler, gelin beyler. Eyvah yine Aldous geliyor. Bak bu çarptı bana, yine Aldous geldi ya.
gibi dost olmaz.
Yine mi Aldous arkadaş? Üzerine arabaya öldüm bu arada. Araba üç bin sekiz yüz yetmiş altı vurmuşsun. Tanksın sen ya. Tanksın tank. Tırı mı sürüyorsun? Alt tarafı kasalı bir arabasın ya. O nasıl bir damage arkadaş?
Düşman katledildi.
Şu item'dan sonra şunu ben bir alayım arkadaşlar, doğa rüzgarına. Yapacak bir şey yok yani. Bizim A D C'miz kötü durumda. Karşı A D C'ye göre de yani karşı A D C'ye neler yapıyorum görüyorsunuz fakat bizim A D C buna rağmen çok kötü durumda. Araba da bana vuruyor. Seni kim kesiyor ki? Hanzo mu kesiyor? Gerçi Hanzo Layla'yı çok rahat kesebiliyor. Şimdi çocuğun hakkına da girmeyelim.
Gölgelerin gücü adına.
Düşman katledildi.
İhanetin bedeli kandır.
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kesin onu.
Katledildi. Düşman katledildi. Buraya kadar.
Yanlış item aldım.
Gölgenin gücü,
Tamam, bunu kestim, güzel.
İki.
Oğlum bir sal ya. Vurun lan, şaka yaptım. Dön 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 vur.
Kuleniz
Yanlış item aldım, yanlış item aldım. Ben bunu almayacaktım ya.
Takımın bir kule yıktı.
gölgelerin gücü adına.
Kuleniz yıkıldı.
Smite'im yok beyler. Yardım etmeniz lazım. Smite'im yok.
Takımın bir kule yıktı.
Vurun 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 vurun.
Takımın lordu katletti.
Başka bir ninja gördünüz mü?
Saldır!
Geliyorum.
Buraya kadar. Saldır!
Şuralarda birilerini yakalayabilirim. Tam buralarda. Selamünaleyküm.
Gölgenin gücü bilgide
Ben de senden bahsediyordum tam da.
Katil! Takımın bir kule yıktı.
Başka bir ninja gördünüz mü?
Tamam, güzel, kestim onu da. Build'im çok saçma. İstediğim build'e çıkamadım bu arada otomatik el alışkanlığı yüzünden. Ay, Farsa var ya, acımadı.
Her
Sabahtan beri motor ediyorum. Ama buna rağmen vuruyorsunuz ya, cidden anlamsız ya. Kaç kere kesmem lazım oğlum sizin bana bu kadar çok vuramamanız için. dört K sen vurdun. Az önce de dört K araba vurdu. Ben anlamadım ki arkadaş. Bazı şampiyonları dengeleme şart ya. Kesinlikle şart. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu konu hakkında? Yorumlarda bekliyorum yorumlarınızı. Uzun zamandır Hayabusa oynamıyordum. Çok uzun zaman oldu hem de. Bayağı uzun zaman oldu ama yine de oynadık yani. Çok da şey değil, zor değil. Ben bu oyundaki suikastçı büyücü şampiyonların zor olduğunu düşünmüyorum. Tam tersine, bu benim şahsi düşüncem bu arada, kesinlikle yanlış anlamayın. E, tam tersine şu şekilde düşünüyorum. Oyunda meta dışı olan A D C ve savaşçı şampiyonları oynamak daha zor diye düşünüyorum. Ve böyle oynayan arkadaşlar oyunda saygım çok çok fazla bu arada. Onu da söyleyeyim. Özellikle meta dışı tank oynayan oyuncular için de de geçerli bu. Benim kendi şahsi fikrim bu, bu yönde.
Güzel, bu win de Layla'ya hediye oldu ya. Ha Layla. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olup zil de açarsanız bütün videolardan haberdar olursunuz. Açıklamalardaki ikinci kanalıma da abone olursanız yeni videolar atıyorum da oraya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.